Ben arkadaşlar ben oyuna devam edeceğim. Freddy's At oynuyordum. Şimdi de P U B G Mobile'e geçtim. Hadi bakalım oynayalım. Başlayalım. Oyunda ben light oynadım. Tabi çok güncelleme yapıyor öbürü. O yüzden oynamadım. Bekleyelim. Şimdi açılıp oyunu pardon. Çok ölmemin de sebebi yoktur. Güzel bir oyun aslında. Ama birazcık şey oluyor hep. Millet ölüyor. O da sıkıntı kırk da yapıyor. Öbürleri öbür P U B G Lite'dan fazladır. Oyunumuza başlıyoruz. Daha başlamıyor şu anda.
Abla bin dört yüz lira.
Arkadaşlar şimdi oynamaya başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda haber bilelim. Bilmiyorum arabamı. Böyle. Ben buggy'yi severim. Buggy'yi alırım. Tabii ben şey istiyorum. Ben sonra da tek oynayacağım arkadaşlar. Allah takıldı yine ya. Çık. Ama çıkmıyor. Çıktı. Evet ben yine takip etmeyeceğim. Evet arkadaşlar şu anda School'a gidiyoruz. Ha, School'a da benzemiyor ama gerçeği gibi görünüyor. Şimdi herkes emir basıyor. Sa Sadoat. Öyle bir şey yapmışlar. Okuyamadım. İnşallah millet gelmez. Ne iyi, füzeli yok. Millet de gelmiyor, iyi. Aa, lava. Helikopterleri var orada. Ben şeye girdim bu. Burada var. Ay yanlış yaptım. Şimdi şuradan. Ya sevmiyorum ben bunu. Ya hiç güzel, biraz sık güzel olmaz mı silah? Ya, ya bu ne ya? Ya ben silahı ne yapayım? Küçücük silahla ben ne yapayım?
Benim
Füze, füze yok herhalde değil mi? Bir şey yaramaz. Bir şey yaramaz. Abi bir şey çıkmıyor. Tabanca çıktı sadece. Ne bulmuşum ben? Milletin neleri var ya. Aynısı. İyi bir tane bulduk. Şunu alalım. R P G alalım. Burada çağırma kulesi var arkadaşlar. Birileri kartını alıyorsunuz. Çok iyi oyun. Öbürü daha güzel bundan. Ben bunu sonra çekerim. Hala güzel bir şey bulamadık. Bir insan mı gördüm? Bana mı öyle geldi yoksa? Yok herhalde insan. Bence. Bir ses geldi. Ha bu iki numara. Ya. Ya ben ne yapayım abi altıyı? Bulamaktan zor. Abi bir tane füze bulabildik ya. Ya hiçbir şey yok ha. Hiçbir şey yok. İyi bu iyidir. Ya ne, ne buluyorum ben ya? Vallahi güzelle benzemiyorsun. Ben buraya girmiş miydim az önce? Hatırlamıyorum. Evet girmiştim. Daha açılmadı kutu. Allah nasıl canım gitti öyle. Burası boş. Buraya gidin bakayım. Füze var mı burada da? Bunun mermisi var. Ya hepsi altı x. altı var hep. altı x var. Sevmiyorum ben altı x'i. Al. Oldu. Nereye gitsin? Ha gördüm seni. Öyle işte. Silah güzel. Hadi bakalım. Sıkarım. Nereye biniyor? Ha şerefsiz. Ay git git. Patlatacağım şimdi seni. Ya boşuna helikopter aldı. Zaten bir tane vardı. Ya bu ne bir şey sanıyorum yani. Şu saniye ne diyeceksiniz ki? O şey. Bu kutu açılacak şuradan bir tane. Çok güzel.
Hiçbir şey bulamadım. Sadece R P G beş tane var. Başka güzel bir silah yok mu? Hadi elli saniye var daha. Ya daha her şeyde bulamadım arkadaşlar. Aha, R P G bulduk. Bunu nereden geliyor acaba? Hiçbiri güzel. Aha, Sedat. Çıkmış o. Emin de çıkıyor işte bazen. Bir iş yok. Geç buraya. Kim sıkıyor ya onu? Böyle. Süper son hazır. Hazır mı? Ya hazırsa iyi. Hadi o zaman gidelim. on saniye, on iki saniye, on bir saniye, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, dokuz kaldı. iki, bir, bambara. Açıldı kutu. Aha, zıpladım. üç saniyesi var. Evet, bir net gelecek biliyorum. Hadi. Ama tamam, yeter, benim çok oldu. Ne oluyor ya? Şimdi oldu. Çok bekliyor. Ya tüh aldı. Nereden sıkıyor? Bilmiyorum. Oo. Ha, gördüm. Hadi be tüh. Ya A V M'nin sıkmanın şansı yok mu please? Gidiyor. Tüh. Kafadan eşat vurmaz mıyım? Gidiyor. Oy! Üf, tam zamanında gitti.
Çak. Bir köpek. Herhalde ben kaldım. Kaçalım da alan gelmesin. Bir kere oynayacağım, sonra şey oynayacağım arkadaşlar. Neydi onu? Tek takımlara karşı. Bu sefer kendim oynayacağım. Ha, ne çabuk oldu. Kim var yanımda? Kim ya? Nasıl öldürdü?
تعالوا تعالوا بسرعة، تعالوا يا شباب بسرعة
Ölmüyor ha sen.
بسرعة بسرعة بسرعة. رقم ثلاثة تعال.
Kafana vurayım mı? Kafana vurayım mı? Bir M dördü var. Gel lan M dördü.
ثلاثة U ثلاثة U ثلاثة U ثلاثة U ثلاثة U
Şimdi bakayım.
ثلاثة U U U Fall back to safe zone.
M dördü al, M dördü.
Fall back to safe zone.
Dur.
ثلاثة U Fall back to safe zone.
Ya yapar.
U U U ثلاثة. يا
O ne? Bir şey yok. <laughs> Ölsün bana ne? Ben kaçar, merak etme. Arkadaşlar ya. Gidiyorum şu anda, kartın almadan gidiyorum. Şimdi öldüreceğim size. Arkadaşlar şu anda şuraya geldik.
يو
Ya bunlar ne konuşuyor ya?
ثلاثة
Bir sesini kapatayım.
لا تخليني إرائي إرائي أي إرائي أي إرائي
Her kutu açıldı. Tabi daha bir insan var, onu bulmaya çalışıyorum şu an. O insan mı yoksa bana mı? Yok. Çevrede insan yok.
أي إرائي إرائي إرائي.
Bu da bize gelecek, kesin güveniyorum arkadaşlar.
آه.
Kesin bana gelecek. Bu arada kimse yok.
Her an birisi çıkabilir.
I R E
Bir bakayım şöyle pusayım. Ay bize verdi ama çok iyi. Buradan pusacağız. Birisi çıkıyor. Sesini çok çıkıyor. Bu ne? <laughs> Bu şey var ya.
three U
Alsak mı? Yok ya ben de. Ama buraya takılmıyor mu ya?
رقعني رقعني
Bir de böyle buraya takılıyor sanki böyle biliyor.
U
Şimdi bir kafasına verecek.
I R I R I R E.
Yanlış yere gittim arkadaşlar.
Ay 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 ay.
Ya nerede savaşıyorlar? Ah bana sıkıyor kim sıkıyor herhalde.
Finish finish
Bak bu ne? Ne oldu?
finish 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 I finish I
Sen gördüm. Sen gördün. Bak oraya. Kafana. Hemencik tut.
I R
A V M'ne geliyor. Ama. Koşamadım. Ay ver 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 ver. X K verdi. Ay bu sefer bana sıkıyorlar kesin. İyi bayağı bir para verdi. Neyse. Al bakalım. Yok bana sıkamaz bu. Kim sıkıyor bana?
I R E.
Saklanmışım.
مع السلامة.
Yok. Yapayım bari. Koş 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 koş. Tamam. Hadi bakalım. Koşmuş oldu. Tamam. Yeter bu kadar bana. Çok. Onlar görürsün. Hepimiz alanı birisi çok güzel olacak. Ya şunları vurmak istiyorum ya. Onlara. Yapmak istiyorum.
Yok bir şey yok. Öbürleri orada kaldı. Gizli saklandı buldum. Yok iyi. Bir tane kişi kaldı. Oh. Woo. Yes, ben birinciyim arkadaşlar. Evet, daha bitmedi arkadaşlar. Şimdi şey giriyoruz. Yeah, bu zaferi kutlamalıyız. Neyse çıkıyorum arkadaşlar. Şimdiki A V M'miz de var. Şuna bakalım.